Hadi biz devam geleceğiz buraya. Biz hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. İstanbul Fırıncıları adına geliyoruz. Afiyet olsun. Biz burada fırın kurduk. Sahra fırını. Simit şuradaki abime, abiden iki tane. Bilmiyorum. Al abi. Yok. Kaç tane alın? Alın.
Tamam, hayırlı kandiller.
Evet. Çocuklar simit isteyen kaç tane ablam? Şu aradan al. Buyurun. Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller. Al abicim. Torbanı aç abim. Evet. Tamam. Al bakayım küçük kardeşim. Al, al. Adın ne senin? Enes. Enes. Afiyet olsun Enes. Bunları güzel güzel ye. Senin de bahtın güzel açık olsun. İsmin ne?
Arda.
İyi misin Arda? İnşallah sen de büyüyünce iyi olacaksın. Tamam mı? İyi ol. Tamam, hep beraber her şeyin üzerinden başından geleceğiz. Buyur. Hadi biz devam geleceğiz buraya. Biz hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. İstanbul Fırıncıları adına geliyoruz. Afiyet olsun. Ekmek istiyorsanız sıcak ekmek de var burada. Tamam, buyurun, buyur hacı amca. Hayırlı kandiller. İyi misin?
Allah razı olsun.
Biz buradayız. İnşallah bundan sonra hep beraber olacağız. Yaralarımızı beraber saracağız. Moralları yüksek tutalım.
İnşallah.
Tamam. Hadi afiyet olsun. Evet, başka. Nasıl, nereye koyacağım? Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller diliyoruz. Tabii tabii. Kaç tane? Bak şöyle yapalım. Al bunu ablam. Tamam mı?
Evet, hayırlı kandiller.
Buyurun.
Abi.
Aman aman. Sağ olun. Onu şuraya.
Evet. Abla 6 tane.
Evet, sıcak simit isteyen var mı?
Verelim, paylaşın.
Ekmek istiyorsanız buradan alabilirsiniz.
Ha, tamam, hadi hayırlı kandiller.
Alın ekmek.
Tamam, yeter sana. Bak, aldın sen.
Evet.
Hadi bakalım.
Buyurun abla.
Evet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bir tane. Üç tane. Oradan al abicim. Gel ablam, abi. Abim buyurun. Kaç tane? 10 tane. Buyurun. Torbanız varsa fazla verebiliriz. Burada ekmek çok var arkadaşlar. Buyurun, buyurun. Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller.
Allah sizden razı olsun.
Hayırlı kandiller diliyorum.
Allah sizden razı olsun.
Hayırlı diliyorum. Çok geçmiş olsun.